Evet, değerli kıymetli Türkmen TV izleyicilerimiz, şu an gördüğünüz gibi Konya Ayakkabı Çanta Moda Fuarı'ndayız. Yanımızda çok değerli kıymetli Erkal abimiz burada. Erkal abi, fuarı nasıl değerlendirirsiniz?
Vallahi fuarı nasıl değerlendiririm? Çünkü son zamanlarda fuarlarda, bütün fuarlarda bir düşüş var.
Evet.
Bu da gözle görülüyor. En sonki ayakkabı İstanbul'da yaşanan, yapılan ayakkabı moda fuarında da bunu çok net bir şekilde gördük. Konya'ya gelirken de ben hani böyle kafamda soru işaretleriyle gelmiştim ama fuar çok güzel geçiyor. İnsanların yüzü gülüyor. Dışarıdan ciddi firmalar gelmiş. Bu da buraya katılan ayakkabıcıların ve çantacıların moralini yüksek tutuyor. Birkaç da firmamıza gittik. Bize çalışan, bize iş yapan ayakkabı firmalarımıza gittik. Ciddi bağlantılar yapılmış. Ciddi kalabalık var.
Evet, bugün bildiğiniz gibi dün birinci günüydü.
Evet.
Bugün ikinci günü. Düne nazaran bugün biraz yabancı ayağı daha çok.
Evet, bugün daha fazla bir yabancı gelmiş.
Konu hakkında
Birkaç tane uçak inmiş. Uçak kaldırmışlar.
Doğrudur abi.
Organizasyon şirketleri. Bu da tabii güzel bir hareket olmuş. Gördük birkaç tane firmayla da gördük. Oturuyorlardı, konuşuyorlardı. Ortada ayakkabılar vardı. Kaporalar verildi, alındı falan. Hoştu, güzeldi. Daha da güzel olacağına inanıyorum. Çünkü daha üçüncüsü bu.
Evet.
Üçüncüsünde buralara geliyor olmak yani çok büyük başarı.
Üçüncüsünde bu kadar.
Daha da güzel olacağını ben düşünüyorum yani.
Kesinlikle, kesinlikle.
Evet.
Önümüzdeki fuarlar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ya şimdi önümüzde sanırsam 12. ayın 3'ünde Gaziantep Gap Shows fuarımız var.
Gaziantep fuarı. Evet.
İnşallah oraya da katılımın böyle olmasını, ilginin böyle olmasını düşünüyorum. 18'inde de Şam'da var ayakkabı moda fuarı. Oranın da ben güzel geçeceğini düşünüyorum. Çünkü en son biz bir yan sanayi fuarına katılmıştık.
Evet.
Çok güzel geçmişti. Hatta izdihamlı geçmişti. Yani 10'da kapanacak akşam 9'da kapanacak standlar gece 11'lere falan kapandı. Oradaki fuarın da ben iyi geçeceğini düşünüyorum. Ayakkabı sektörü ve çanta sektörü güzel günler yaşayacak. Bir dünyada yaşanan bir ekonomik kriz. Yani dünyanın ekonomik kriz var. Dünyada bir dünya ekonomisi bir dizayndan geçiyor. Hani haber kanallarından duyduğumuz kadarıyla. İşini iyi yapan, modelini güzel yapan, fuara katılan, işine önem veren firmaların işleri güzel kardeşim. Güzel olmaya da mecbur. Çünkü çok çalışıyorsan emeğini çok alırsın. Biz gördük abi, adam kalıp açmış, desen açmış, model yapmış. Bu burada.
Kesinlikle, evet abi.
Bir heyecan burada, bir heves, dersine çalışmış.
Dersine iyi çalışan, iyi çalışan evet, karşılığını alıyor.
Haliyle de karşılığını görmüş. Şimdiden hayırlı olsun diyorum. Türkmen TV'ye de teşekkürlerimi, Türkmen TV izleyicilerine de teşekkürlerimi bir borç olarak sunuyorum.
Eyvallah.
Çok teşekkür ederiz.
İyi fuarlar olsun, iyi işler olsun.
Herkese iyi fuarlar abi.
<laughs>
صوت التركمان هنا بنفسه، بكلمته، بهويته.